Sabit diş protezi, eksik veya kayıp dişleri yerine koymak veya dişleri yeniden şekillendirmek amacıyla kullanılan bir diş tedavi yöntemidir. Bu protezler genellikle diş eksikliği, çürük, kırık dişler veya diş eti problemleri gibi diş sağlığı sorunlarına çözüm olarak kullanılır. Dişlerin küçültülmesi esnasında dişler uyuşturulur. Uyuşukluk geçene kadar bir şeyin yenmemesine dikkat edilmesi gerekir. Aksi takdirde yanak, dudak ve dil ısırılabilir. Uyuşukluğun geçmesinden sonra dişlerde soğuk sıcak hassasiyeti ve ağrı olabilir. Dişlerin takılmasından sonra şikayetler azalarak kesilir. Hekimin önereceği ağrı kesici mevcut ağrıyı dindirecektir. Sabit protez yapıştırıldıktan sonra bir iki saat bir şeyler yemek ve içmek sakıncalıdır. Protez altındaki yapıştırıcı zamanla eriyebilir. Bu durumda zaman geçirmeksizin tekrar yapıştırılmalıdır. Protezlerden uzun süreli ve en iyi şekilde faydalanabilmek için diş temizliğinize özen göstermeli, kendi dişlerimiz gibi özenle her yemek sonrasında protezler de fırçalanmalıdır. Dişlerin takılmasından sonra alışma evresinde küçük lokmalar halinde çift taraflı dengeli bir şekilde çiğneme yapılması, dudak, dil ve yanak kaslarının yeni proteze alışması için ilk günlerde sabırlı olunması gerekmektedir. Protez ilk takıldığında ağızda kalabalık hissi verir. Zamanla bu his ortadan kalkacaktır.